Görme engelli karşıya saygısızlığa bakın.
Görme engelli yolları boş bırakın. Köln Merkez İstasyonu.
Ja, Bruder, mach Augen auf. Komm, halt dich nicht auf dem Leitstreifen stehen. Weiter geht's. Allah Allah.
Kızmayayım da adama ne yapayım? E, çaya mı davet edeyim arkadaşlar?
Ganz ehrlich, kickt da den Stock immer weg.
Benim bastonum burada iki yüz elli euro.
So, Köln Hauptbahnhof auf jeden Fall.
İnsanlar basıp duruyor, tekmeliyorlar. Yani gözleriniz vardı, görmüyor musunuz ne yapıyorsunuz?
Mal sehen, wie die Leute hier drauf sind.
Allah Allah. İnanamıyorum ya. Ve burada da iyi bakın arkadaşlar, bir şeyler söylüyorum ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Immer den Leitstreifen freihalten, bitte. Hallo!
Açık ve net diyorum arkadaşlar, engelli insanlar kimseyi ilgilendirmiyor. Benden söylemesi. Ama bunu değiştireceğim ben.